Gaziantep'in Nizip ilçesinde tırmandığı elektrik direğindeki kabloları kesmek isteyen bir kişi akıma kapılarak öldü. Şahsın cesedi günler sonra ilaçlama yapan işçiler tarafından bulundu.
Fıstıklara ilaç ilaçlamaya geldik işçilerle. İlk durduk işte e, direğin dibinde biri yatıyordu. Hemen şey elimizi vurmadan jandarmayı aradık, muhtarımızı aradık, Hızımoğlu muhtarını. Polisler falan geldi işte. Elektrik çarpma sonucu herhalde vefat etmiş.
Gaziantep'in Nizip ilçesi Hazımoğlu mahallesinde fıstık bahçesini ilaçlayan işçiler, elektrik direğinin yanında bir şahsın yerde yattığını fark etti. Şahsın yanına gelen ve hareketsiz durduğunu gören işçiler durumu hemen jandarmaya bildirdi. Bölgeye sevk edilen sağlık ekipleri tarafından şahsın günler öncesinde öldüğü belirlendi. Olay yerinde inceleme yapan Cumhuriyet Savcısı, polis ve jandarma ekipleri tarafından cesedin yakınlarında kabloları kesmek için kullandığı düşünülen bir pense bulundu. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede şahsın yaklaşık dört gün önce öldüğü belirlenirken, olay yeri inceleme ekipleri ise cesedin kimliğini belirledi. yirmi beş yaşındaki İ K olduğunu belirlenen şahsın daha öncesinden hırsızlık suçundan sabıka kaydının bulunduğu öğrenildi. İncelemenin tamamlanmasının ardındansa ceset otopsi yapılmak üzere morga götürüldü.